Evet. Sıcak bir Haziran sabahında malzemelerimizi hazırladık. Bugünkü menümüzde odun ateşinde menemen olacak. Evet, ateş gayet güzel kendine geldi. Hafiften kor olmaya başladı. Tavada ısındı. Biraz sonra zeytinyağını koyup içinde biberi güzel kavurmaya başlayacağız. Sen başla.
Evet, sıcak bir Haziran sabahı.
Evet, yağımız güzelce kızdı. Şimdi buna birazcık biber ilave edelim. Sesi duyuyorsunuz. Hemen şöyle dağıtalım.
Evet, ünlü şef Mehmet Bey'in el esirleri.
Evet, şimdi iyice sendirelim biberlerimizi. Bunlar sendikten sonra biraz sonra domatesleri koyacağız. Tamam mı Ayşe?
Hı hı, tamam.
Biraz pause yapalım.
Tamam.
Tamam. Evet. Biberler oldukça sendi. Böyle tam kıvamına geldi. Domatesi artık koyma zamanımız geldi. Böyle domatesi de güzelce koyalım.
Domatesi sabah bahçeden topladık.
Evet, bu arada domates de biber de bahçeden geldi. Komşu bahçeden aldık gerçi ama. Şuradan bir börtüsü böceği. Yaklaşık 5 dakikada bu şekilde domatesiyle beraber sensin. Güzelce birbirine aromasını verdikten sonra da yumurtasını ve tuzunu ilave edeceğiz. Beklemeye devam ediyoruz. Evet, domatesler de güzelce pişti. Bu arada koku da iyice güzelleşmeye başladı domates ve biberler. Şimdi yavaş yavaş artık yumurtasını koymaya başlayalım. Böyle karıştıra karıştıra koyayım ki. Toplam 6 yumurta kıracağım. Şimdi bunda şu anda daha 3 tane vardı. Evet, bu kasede de bir 3 tane var. Onu da bir hoca edelim.
Evet, şimdi şöyle bir karıştıralım. Yumurtayı çırparken tuzunu falan koyduk. O yüzden bir daha tuz koymayacağım. Biberleri ve domatesleri kavururken de bir miktar tuz koydum. Tuzuyla kavurdum. Şimdi artık herhalde bir 5 dakikaya kadar güzelce pişmiş olur kahvaltımız. Öyle tahmin ediyorum ki bu lezzetten bugün Ayşe de tadına bakacak gibi geliyor. En azından bir deneyecek. Sevmezse devam etmeyecek. Tabii. Ha bu arada bu sabahki şeyde dün sabah söylemiştik. Sucuk yoktu. Sucuk temin ettik. Sakat at sucuğu. <laughs> Umarım değildir. Biraz sonra da onu odun ateşinde közde yapacağım. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Menemen pişti. Orada biraz demlensin diye bekliyorum. Bu sırada ekmekleri kızartıp sucukları da şöyle zeytin dalına geçirdik. Şunu da şöyle güzel bir biraz bir ateş bir gösterelim. Odun ateşinde biraz kor olmuştu zaten ateş. Harika bir şekilde şimdi yağını akıtacak sucuklarda. Zaten hemencik rengi değişmeye başladı. Herhalde bir dakikada falan olur diye tahmin ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağını akıtmaya başladı. Evet, çay da hazır. Bu arada ekmekler de ufaktan kızarmaya başlamış. Yağ damlayınca ateş biraz harlanıyor. O yüzden çok yakmadan sucukları kontrollü bir şekilde yapacağız. Harika.